Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ariel'e güzel bir saray hazırlayacağız. Sarayımızı dekore ettikten sonra Ariel'e güzel bir elbise dizaynı yaparız. Acaba ona kimler eşlik edecek? Sanırım onları da hazırlayacağız. Evet, Sebastian'ı görüyorum. Ve diğer arkadaşları da burada. Şimdi açalım, hepsini görelim. Bakalım içinden hangi parçalar çıkacak. Evet ve şimdi sarayımızı kurmaya başlayabiliriz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok zevkli bir oyun olacağını düşünüyorum. Balkonumuzu da yerine takalım. Balkonun da içinde çeşitli figürler var. Yine Ariel'in balık arkadaşları bizlere eşlik edecekler. Evet, bakalım bunlar nereye? Aa, işte burada. Bunun da tamamlayıcısını bulduk. Bu deniz atı Ariel'in arabasını taşıyacak. Tekerleklerini yerleştiriyoruz. Tekerleklerinde de yıldız figürleri var. Evet. Bunları da yerlerine sanırım buraya takacağız. Evet, o da hazır. İki farklı ucu olan bir süsleme aparatı. İkisini de kullanabiliriz. Ve işte Ariel. Merhaba, küçük deniz kızı. Küçük deniz kızı bugün denizin dibinde bütün balık arkadaşlarını, diğer deniz kızı arkadaşlarını bir partiye davet ediyor olsun. Biz şimdi bu parti için onun güzel sarayını güzel renklerle süsleyip akşama hazır etmeliyiz. Ve tabii ki arkadaşlarını da onun için hazırlayacağız. Şimdi başlayalım. Evet, şimdi yeşil hamurumuzdan bir parça alıyorum ve yeşil mercan yapacağım şimdi ben.
Eğer istersek süsleme aparatını da kullanabiliriz. Evet, bence bu kısmı oldu. Şimdi diğer tarafına da birkaç kat yapalım. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi küçük dostlarımızı yapma zamanı geldi. Simli mor, lila hamurumuzdan. O ne kadar güzel, ne kadar güzel parlıyor. Bence bu hamurlardan Ariel'in elbisesinde de kullanabiliriz. Bakalım karşımıza kim çıkacak? Hey, işte bir arkadaşı burada. Şimdi diğerini de başka bir renkten yapalım. Onu da yeşil yapalım. Sebastian yeşil olsun. Gel bakalım Sebastian. Ariel seni gördüğüne çok sevinecek. Bu parti sensiz olamazdı. Şimdi simli pembe hamurumuzu açıyorum. Onunla da pembe süslenecek alanları süsleyeceğim. Şimdi en heyecanlı kısmına geliyoruz. Ariel için güzel bir kostüm hazırlayalım. Önce bunu çıkarıyorum. Sizce ne renk yapalım? Simli kullanalım. Bir parça hamur alıyorum.
Gerçekten süslü bir elbise oldu. Bu arada deniz atı arabamızın deniz yıldızı şeklindeki tekerleklerini de süslemeyi unutmayalım. Kalan fazlalıkları alıyoruz. Evet, bunları hamurumuzun içine koyalım. Ariel, gel bakalım. Bu muhteşem elbisenle biraz gezintiye çıkalım, ne dersin? Evet, Ariel parti için hazır. Sevimli dostları da onunla birlikte. Evet, sarayımızı süslemeye devam ediyorum. Evet, Ariel partiye davet ettiklerini, yani sevimli arkadaşlarını, dostlarını kapıda karşılamak için bekliyor. Hey, Flounder geliyor. Merhaba. Merhaba sevgili dostum Flounder. Haydi geç içeri. Harika bir parti seni bekliyor. Tamam, geçiyorum. Flounder yüzerek partideki yerini alıyor. Evet, Ariel kız arkadaşlarını beklemek için burada duruyor. Sabırsızlıkla hepsinin gelmesini ve partinin başlamasını bekliyor. Bu arada biraz dans etsek iyi olur. <laughs> Elbisesi de şahane görünüyor. La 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 la. Evet arkadaşlar, şimdi Ariel için başka bir elbise daha hazırlamak istiyorum.
İşte hazırız.